Elazığ Stratejik Araştırmalar Derneği Kadın Kolları tarafından Regaib Kandili dolayısıyla vatandaşlara kandil simidi ikram edildi.
ELSAD vatandaşlara kandil simidi ikram ederek kandillerini kutladı. Elazığ'ın Keban ilçesinin dört mahallesinde Covid on dokuz tedbirlerine uyularak daha önce paket haline getirilen kandil simitleri vatandaşlara dağıtıldı. Dernek üyelerine Keban Belediye Başkanı Fethi Atlı da eşlik etti. Elazığ Stratejik Araştırmalar Derneği Kadın Kolları Başkanı Tuğba Erdoğan yaptığı açıklamada Regaib Kandili'nin tüm insanlığa sağlık ve huzur getirmesi temennisinde bulundu.
Evde hazırladığımız, kendi ellerimizle yaptığımız kandil simitlerimizi, lokumlarımızı, Kur'an-ı Kerimlerimizi ve çeşitli hediyelerimizi başkanımla beraber ilçe halkına ikram olarak sunacağız.